İlk meclis Misak-ı Milli sınırlarında dedi ki, eğer Misak-ı Milli sınırlarından bir adım geriye atmaktansa bütün ülkeyi vermeyi kabul ediyoruz dedi. Nerede dediler onu? Sivas'ta dediler. Kongrede. Eğer Misak-ı Milli'den bir adım geri atmaktansa bütün ülkeyi vereceğiz. Böyle göz karartıldı. Girdik Kurtuluş Savaşı'na, mücadelemizi verdik ve ardından baktık ki Misak-ı Milli sınırlarımızdan geri gelmişiz. Misak-ı Milli sınırlarımızda hemen Şanlıurfa'nın kıyı boyu hepsi bizim. Afrin bizim, Kerkük bizim, Musul bizim, yukarıda Selanik bizim, Gümülcine bizim. Burası Batı Trakya ve burası Misak-ı Milli sınırlarında. Lozan'dan döndükten sonra mecliste itiraz ettiler. Dediler ki Mustafa Kemal Paşa, hani biz yemin etmiştik Misak-ı Milli'den geri adım attık, atmayacağız diye. Niye attık geriye? O zaman Mustafa Kemal Paşa kalktı bir şey söyledi mecliste. Dedi ki dostlar, Misak-ı Milli yeminimizden vazgeçmiş değiliz. Ama şimdiki gücümüz, kudretimiz bu kadar toprağı almaya yeterli. Misak-ı Milli yeminimizi aldık, buzdolabına koyduk. Zamanı ve vakti geldiği zaman onu o buzdolabından indireceğiz. Elhamdülillah. 2023 yılına geldik ve o buzdolabındaki Misak-ı Milli haritasını tekrar önümüze aldık ve o zamanki yeminimizin olduğu bütün toprakları tek tek geri alacağız. Tek tek. Bütün mücadele bunun için. Ardından 1932. Dünya Savaşı, girmedik o savaşa. Şimdi birçok genç diyor Almanya'da, Fransa'da veyahut da Belçika'da, Danimarka'daki gençler dünyayı geziyorlar. Hepsine bakıyoruz, hepsinin altında arabalar var. Pasaportlarıyla oraya buraya gidiyorlar. Ben niye gidemiyorum diyor. Haklı. Haklılığının iki sebebi var, söyleyeyim. Bir, senin deden kimsenin malına çökmedi. Senin deden kimseyi sömürmedi. Onun için sen sıkıntı içindesin, Batı konfor içerisinde. Aliya İzzetbegoviç diyor ki, Batı'nın bugünkü konforu akıttığı kan ve döktüğü gözyaşı üzerine kuruludur. Afrika'yı sömürdüler. İnsanları köle pazarında sattılar, bu konforu elde ettiler. Ama senin deden kimsenin malına çökmedi. Kimsenin toprağına çökmedi. Nereyi gidip fethettiyse orayı ihya etti. Oraya çarşı kurdu. Oraya cami kurdu. Oraya hamam kurdu. Oraya sağlık ocağı kurdu. İmarathane kurdu oraya.
Su götürdü, medeniyet götürdü.
Su götürdü, medeniyet götürdü oraya. Senin deden bu.
Evet.
İkinci farkı söyleyeyim sana. İkinci Dünya Savaşı'nı bütün Avrupa birbirini kedi köpek gibi yedi. Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda yerle yeksan oldu. Sonra Sonrasında ağır sanayi hamlesine başladı. Peki sen Türkiye Cumhuriyeti olarak 2. Dünya Savaşı'na girdin mi? Yok.
Yok.
Peki niye gelişemedin abi? Çünkü bütün dünyanın ağır sanayi hamlesi yaparken, bütün dünya teknolojiyi ilerletmeye çalışırken, bütün dünya enerjilere hükmetmeye çalışırken seninkiler dar ağacı koyup sakalı var, namaz kılıyor, ezan okuyor diye dar ağacına adam çekiyorlardı.
Kur'an
İşte bunun için sen bugün bir arabaya alırken arabaya 500 bin lira ödüyorsun. Avrupa'daki eleman 5000 euroya araba alıyor. Biz 80 yıllık geriye kalmışlığımızı şu dönemde toparlamaya gayret ediyoruz. Şu dönemde onu toparlamaya gayret ediyoruz.
Elhamdülillah.
1930 yılında, 30'dan sonra 2. Dünya Savaşı'ndan sonra da her taraftan, üst tarafta Kırım'dan, altta Libya'dan, öteden beriden herkes geldi. Anadolu'nun o dönem var 5 milyon insana yetecek malzemesi, bizde var 13 milyon insan. Sıkıntı diz boyu. En son büyük sıkıntıyı nerede yaşadık? 1999 Marmara depreminde. Lise son sınıfta okuyan bir genç kardeşiniz olarak o dönemde İstanbul'dan Milli Gençlik Vakfı vardı, MGV. Biz de MGV'deyiz. Bizi bir minibüse doldurdular ve Gölcük'e gidiyoruz. Orada yardım yapacağız. 19 gün Gölcük'te durduk. 19 gün. Ne devlet var ne bir şey. Bir çemberimiz var. Boğazımızdan burnumuzu kapatıyoruz. Çünkü Ağustos ayı sıcak o biçim ve devamlı ceset kokusu var. Ben o 15-16 günde oradaki o kokudan sonraki 3 ay boyunca ne yemek yediysem ne su içtiysem o koku benim genzimde duruyordu. Devlet diye bir şey yoktu ortada. En son acıyı orada yaşadık. Sonrasında en büyük felaketi işte 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremde yaşadık. Tarihe bakın. 400 bin insan harekete geçti. Tarihte adına kavimler göçü dendi. 13,5 milyon insan hareket halinde. Eksikler var mı? Var. Ben Elbistan'a ilk indim. Şöyle bir sağıma soluma bir baktım. Kendi kendime şunu söyledim. Dedim ki Abdurrahman, bu değil mevcut hükümeti, bundan sonraki kurulacak olan 5 hükümeti de götürür bu olay. Öyle büyük bir deprem. Bildiğin can pazarı var. Bize anlatırlardı ya hikayeyle. Ne diyorlardı bize? Abi kıyamet öyle bir kıyamet ki böyle baba oğlu tanımayacak, ana evladına bakamayacak.
Maraş'ta merkezde bir ablaya ulaştık Jack'la beraber. Bu arada şunu söyleyeyim size. Bu deprem sürecinde herkesin gerçek yüzü ve gerçek gücü ortaya çıktı. Birileri geldi 3 gün 5 gün boyunca storyler attı, duyar kastı. Aman oraya şunu yetiştirin, bunu ya buraya yetiştirin diye İstanbul'dan bize komut verdi. Ama arazide İHA'sından Beşir Derneği'ne kadar, Diyanet Vakfı'ndan Hayrat Derneği'ne kadar bütün STK'larımız, cemreler, belediyelerin gençlik meclisleri, gençlik kolları hepsi arazideydi ve hepsi destan yazdılar. Allah hepsinden gani gani razı olsun. Kıyamet dedim ya, bir ablaya ulaştık. Yanımızda Jack var. Ablanın orada bir tane kiriş var. 8, 8, 9 yaşlarında da bir kız çocuğu var yanında. Dedik ki ablaya, 6. gün. Dedik ki abla sen az bir şey bekle. Çocuk uyuyor orada zaten. Kız çocuğu. Dokunduk baktık. Isı da alıyoruz ondan, herhangi bir problem yok. Abla dedik şöyle bir yarım saat bize müsaade et. Biz şu kız çocuğunu bir çıkaralım. Kendi kızından bahsediyoruz. Şu kızı bir çıkaralım, ondan sonra seni çıkaracağız. Kadın dedi ki yok. İlk önce beni çıkarın dedi. Biz de aynı tepkiyi verdik orada. Ama kendinizi bir hayal edin. 6 gün boyunca iki kirişin arasındasınız. Biz de dedim şimdi ben orada hemen kızdım ona. Yani abla bak kızın orada biz Jack'taki arkadaş dedi ki hiç şey yapma dedi. Şu kirişi ben dedi hemen keseyim dedi. İlk ablayı alalım dedi. O uyuyor zaten dedi çocuk. Eyvallah. Bir yarım saat uğraştık. Kirişleri kestik. O ablayı çıkardık. Aldık. Tam ambulansa oturtturduk. Ablanın aklı başına geldi. Kızım nerede dedi. Ben o anda dedim ki evet galiba mahşer bu.
يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ.
Aynen öyle.
Aynı ayet kerime işte.
Aynen öyle. Öyle bir alan. İşte hikmet dediğimiz olay var ya, gönül gözünü kapatma. Kapatırsan onu koliymiş, suymuş, çadırmış, efendim konteyner kentmiş, vinç gelmiş, kamyon gitmemiş, tır ulaşmış, ulaşmamış, soba yanmış, yanmamış. Bunlar maddedir. Bunlar senin gözünün önüne perdedir. Kaldır bu perdeleri. Bir enkazın altında 10 gün boyunca kalan kız çocuğu dışarı çıktığı zaman diyor ki bizi orada ablalar vardı, ablalar yedirdi bizi. İstanbul'daki Kokana'da diyor ki madem o ablalar yedirdi seni, binaları da tutsaydın.
Ben nasıl anlatacağım ona? Amentü'de benim amentü billahi ve melaiketihi diye benim Allah'a ant içtiğimi, Allah'la anlaşma yaptığımı, amentüde iman ettiğimi, Allah'ın meleklerinin olduğunu, melek ordularının olduğuna benim iman ettiğimi ben nasıl anlatacağım bu ablaya? Abla diyorum inşallah bir dahaki depreme o melekler binaları da tutar. Hatta sen hiç yat aşağı, senin yerine işe de giderler. Baktığı nokta burası. Böyle bir manzarada destanlar yazıldı. Avrupa'daki gurbetçiler destan yazdılar. Şu kız, ismi Gülfem, İstanbul'da oturdum bu kızla. Bu kız 24 yaşında. 23-24 yaşındaki kız çocuğumuzu biz başka bir şehre üniversite okumaya gönderemiyoruz. Başına bir hal gelir şimdi. 24 yaşında Fransa'dan tırını yüklüyor ve 4 gün boyunca uyku uyumadan Kahramanmaraş'a ulaşıyor. 24 yaşında. Nene Hatun mu arıyorsun? Aa sana Nene Hatun. Hem de en moderninden, hem Türkçe hem İngilizce hem de Fransızca biliyor. Al sana Nene Hatun. İşte diyor ya Hazreti Mevlana, eğer bakmasını bilirsen parmakların ucunda galaksileri görürsün. Bu deprem önümüzde her gün bir sayfasını çevirip okuyacağımız ibretler ve hikmetlerle dolu bir ansiklopedi gibi önümüzde durdu. Ama biz İstanbul'daki 3-5 tane YouTuber zibidinin oluşturduğu gündemin peşine takıldık.
Evet.
Sıkıntımız burada bizim. Şimdi bu manzaradan sonra bakın ne oldu biliyor musunuz? Şu abinin ismi Abbas. Bu adam bir kepçe operatörü. Sokakta görsen onu hani bakarsın abi işte hani normal yurdum Anadolu insanı. Selamun aleyküm aleyküm abi iyi misin? İyiyim de geç. MÜSİAD Elbistan'da bir konteyner kent kuruyor. Orada da kepçeler çalışıyor. Ben de ziyarete gittim. Geldi yanıma dedi ki Abdurrahman Bey sizle bir şey konuşabilir miyim dedi. Buyur abi dedim ama çok vaktim yok dedim, gideceğim falan. Konuşmam lazım seninle dedi, ben patlıyorum dedi, buradaki insanlara bunları anlatsam dedi beni deli diye hastaneye yatırırlar. Ama dedi beni sen anlarsın, seninle konuşmam lazım. Dedim herhalde hasta, doktor, oturalım tamam. Oturduk, buyur Abbas abi dedim. Bazen var ya insanları dış görünüşünden, yaşadığı şehirden, yaptığı işten yadırgamayın, benim gibi rezil olursunuz. Bir tane kitap yazdım, beni kalbimden dinle diye. Bir kitabım var, o kitapta da elinde mi?
Evet, burada. Yine elimizde.
Orada da Çoban Ömer diye bir bölüm vardır, onu anlatıyorum. Şanlıurfa'da, özür diliyorum, Şırnak'ta gençler beni aradılar. Dediler ki abi biz konferans vermemiz lazım, Şırnak'a üniversiteye kimse gelmiyor. Nasıl gelmiyor lan dedim. Biraz da bana gaz verdiler. Ben de tam Rizeliydi hani gaz konusunda bu son dönem biraz doğal gaza kaydım ama Asıl alanım gaz. Aynen öyle. Aynen o doğalgaza da geleceğiz. İşte bak, sen gaf yaptım zannedersin. Allah seni bütün alemi cihana tanıtır. Doğalgaz mevzusunda ben 2 yıl önce dedim ki bu doğalgaz çıktı dostlar. Önümüzdeki 2023 senesinde bu ülkede doğalgaz bedava olacak. Ben orada 1,5 saatlik videoda Libya modelini ve Norveç modelini anlattım. Dünyada yeraltı zenginliklerini çıkaran ülkeler kendi milletinin hesabına aylık rutin para yatırırlar diye bunu anlattım. O zaman benimle 2 yıl makara yaptılar. Arefe günü akşamı Cumhurbaşkanımız doğalgaz bedava deyince bütün gözler bana döndü. Ben de dedim ki herkes